Kanayan yaralarım. Yüreğimin çatlak yerinden kanayan yaralarımı kanatan hasretin, özlemin, ıssızlığı örten gecenin karanlığında aradım seni düşlerimde. Ne acılar bıraktın giderken içimde. Seni ağlayan göz bebeklerimde, göklerin soğuk nefesinde birleşen bütün acıları indi yüreğime. Bu son gidişin olsun sevdam. Gel de, gel de bütün acılarımı sil kirpiklerinle. Alev topu gibi harıl harıl yanan aşk ateşini, yaralı bir kuş gibi uçmak için çırpınan kırık kanatları, acı çeken çığlıkları, bana benzeyen her hali. Gel de dokun incecik parmaklarınla tenime. Dudaklarımda kalan izlerini unutmaya ömrüm yeter mi? Küllenmiş alevlerde yanan közleri sensiz söndürmeye gücüm yeter mi? Sensiz ne gecelerin, ne aldığım nefesin, ne de içtiğim suyun tadı var. Gizli gizli dökülen gözyaşlarımı içiyorum, yutkuna yutkuna. Hıçkırıklar sıkıyor boğazımı. Sulu göze döndü gözlerim. Sensiz ne mehtabın tadı var, ne de gökyüzünün. Yıldızlara bakamıyorum, konuşamıyor, anlatamıyorum dertlerimi, dertleşemiyorum. Dolaşamıyorum denizleri, sahilleri, rıhtımları. Her banktaki hatıraların, anıların acıtıyor canımı.
Öyle kırık ki kalbim un ufak. Sensiz toplayamıyorum. Yoruldum. Yoruldum ve sevdam. Seni aramaktan, kendimi aramaktan, gizlenmiş ölümü aramaktan, harıl harıl yanmakta, fırtınalarda savrulmaktan, yerden yere vurulmaktan yoruldum. Yorgunum ve sevdam, yorgunum, yorgunum. Şiir Hacı Göğüş. Seslendiren Sernil Destina.